Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, e, su maymunlarını tanıtacağım. Bir dakika. Şunu şöyle tamam koyayım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Küçük hallerini de göstereyim. Küçük halleri şöyle marketlerde bulunuyor. Alabilirsiniz isterseniz. Bir dakika. Elim ıslandı. Şu an suyun içindeler. O yüzden elim ıslak. Ah, yaklaştırdım. Neyse. Şöyle büyüdüler. Göstereyim. Küçük halleri çok küçük. Bayağı küçük ama şu an bir dakika Çınar'ınkinden alayım. Şöyle benim de en büyüğünü alayım. Şöyle. Benimki daha büyük. Ah, ah kaçıyor kaçıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu tutayım. Bir de hiç ses çıkarmıyor arkadaşlar bu arada. Ah, koltuğun altına gitmiş. Getirdim arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir duyuru yapacağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar geldik. Su maymunları dediğim gibi böyle küçük şeyler. Hepsi de tutun. Bir gün sonra büyüyor. Ya da bir gün değil. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Çınar'ın bir de en büyüğü şu var. Çok iyi sekiyorlar. Stres topu gibi kullanabilirsiniz. Ben kırdım, Çınar'a attım. Bir dakika bakın. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama çok güzel sesi var. Kırı, kırıyorum şu an. Kırdım, elim gitti. Neyse göstereyim. Şöyle elimdeler, gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir turuncu var. Renklerini sayayım. Sarı, yeşil, kırmızı, turuncu, siyah galiba. Ben şöyle bir tane küçük attım. Azıcık büyümüş. Şunu göstereyim. Evet, gözüküyor şu an. Elimin ıslak olduğu da gözüküyor.
Çok güzel bu arada. Siz de alın. E, bakkallarda satılıyor. Ama azıcık uzak bakkallarda satılıyor. Hiç bulunamıyor. Ama ben buldum, aldım. Yani tanesi bir T L. Şurası kırılmış. Hiç kokmuyor. Bunu göstereyim. Sesi geliyor mudur bilmiyorum da. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşme, görüşürüz. Abone, abone olup like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoların daha çok istiyorsanız yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.